Mesela namazla ilgili bir surede bir şey söylemiş, öteki surede bir şey söylemiş, diğer surede bir şey söylemiş, bir başkasında 20'ye yakın ayet var. Peki ben bu 20'ye yakın ayetin hepsini kuş bakışı, hepsini bir arada görüp bitmedi ki. Dinin bütün haramları, helalleri, emirleri, yasakları o Kur'an-ı Kerim'de mi? Birçoğu, bütün demedim. Hadislerde gelen de var. Peki ben bunların hepsini derli toplu anlayabilecek miyim? Bir ayette bir şey söylüyor, ötekinde başka, Allah Allah, beynim almıyor. Yani ilmi olmayan insan için. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in Müşkil'ül-Kur'an bir ilim dalıdır. Problem gibi görünen, çatışıyor gibi görünen meseleleri işin doğrusu budur kardeşim diye açıklama ilmi. Mübhematül Kur'an var. Mecazül, mecaz var, hakikat var. Am var, has var, umumisi var, hususisi var. Yani herkese hitap edeni var, bir kişiye hitap edeni var, özel duruma bakanı var. Nasihi var, mensuhu var. Tekit diye bir şey var. Tekit nedir? Vurgudur bugünkü Türkçeyle. Geldi. Doğrudan Kur'an'la ilgili ayeti not almışım. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. İnna'da bir tekit var, vurgu. Nahnu'da bir tekit var. Nezzelna'da bir tekit var. Ez-zikra'da bir tekit var. Ve inna'da bir tekit var. Lehu'da bir tekit var. Le başka bir tekit. Bu ayette benim anlayabildiğim, ha, dilciler çok da çıkar. Benim anlayabildiğim 7 tane burada tekit, vurgu var. Meali açtığınızda bu ayetin anlamı şudur. Kur'an'ı elbette biz indirdik, onu elbette ya da kesinlikle biz koruyacağız. Nereye gitti? 5 tane tekidi yuttun abi sen. O Kur'an'ı kesinlikle ve mutlaka ve şeksiz ve şüphesiz ve elbette ve hiçbir şekilde şüphesi yok, kesinlikle ben indirdim demek. O Kur'an'ı kesinlikle ben, ya bunu tercüme edemezsin ki. Bunu tercüme edemezsin. Artı bu ayet Kur'an'ı biz indirdik, onu kesinlikle biz koruyacağız. Şeksiz şüphesiz ayeti ben şahsen şöyle anlatıyorum. Kitabımızın garanti belgesi bu ayet. Bu ayet kitabımızın garanti belgesi. Allah, seni beni yaratan, kainatı yaratan, kitabı gönderen Allah diyor ki bu kitabı ben indirdim, bu kitabı ben sonuna kadar koruyacağım diyor. 1 milyon Türk de toplansa, 1 milyar Türk de toplansa, Türkçe yapacağız abi dedi, bir halt edemez. Bütün Avrupa, bütün Asya, bütün Orta Doğu, bütün dünya insanlarının 5 milyarı toplansın, bu kitabı bozamayacaksınız, bozamazlar. Bu iki kesime hitaben söylüyorum. Bir, biz, hani var ya Ebrehe'nin ordusu Kabe'yi yıkmaya gelince Abdülmuttalip demiş ki develerimi ver demiş adama. Develeri çaldı ya. Ya demiş ben de senden bekliyorum demiş. Sen Arap'ın ulusu Kabe'yi yıkma diyeceksin diye bekliyorum demiş. Kabe'nin demiş Rabbi var, onu korur. Ebrehe ordusunun önünde duramaz ki zaten. Yem olur. Ordu çok güçlü. Kabe'nin Rabbi de korumuş zaten. Biz Müslümanlar olarak bu kitaba hizmet etmekle şerefleneceğiz. Biz bunun yoluna çalışacağız, bunun yoluna hizmet edeceğiz. Buna karşı olanlar da ne yaparsa yapsın 21. yüzyıl değil de 25. yüzyılında bütün maddi manevi imkanlarını kullansa bu kitabın bir kelimesini değil bir harfini bozamazlar. Allah garanti vermiş. Bir şey var, kıyamete yakın bütün insanlar, bütün dünya kafir olunca zaten başlarına kıyamet kopacak.